Efendim fahiş kira artışları da gündemimizden maalesef çıkmıyor. Şimdi yeni bir modelden bahsediliyor. Devlet arsayı verecek, özel sektör konutu inşa edecek. Konutların da %10'u satılacak, geri kalan kısmı ise kiraya verilecek. Hatta o kirayı da devlet belirlemiş olacak. Böylelikle yüksek fahiş kira artışları ya da bedellerin önüne geçilmesi hedefleniyor. Bir bu modele bakalım efendim.
Ya kiralar fahiş abi şimdi ya herkese sorsan herkes aynı şeyi söyleyecek.
Öğrenciler için kiralar bir hayli yüksek.
Kiralar çok yüksek.
Hal böyle olunca konut piyasasında dengeyi sağlamak, fahiş kiranın önüne geçmek için Gayrimenkul Yatırım Ortakları Derneği bir çalışma yürüttü.
Kiralık konut arzı açısından çok önemli bir ihtiyaç var. Devletin aslında kendisine ait bazı arazileri konut üretimi açısından inşaat firmalarına devretmesi, buralara da inşaat firmalarının sadece kirayı verme amaçlı konutlar inşa ederek belli bir süre sonra da aslında bunları devlete vermesi şekliyle planlanıyor diyebiliriz.
Sisteminin dikkat çeken özelliği ise kiraya verilecek konutlara üst limit konması. Bunun denetimi de devlet elinde olacak.
Dolayısıyla şu anda durmak bilmeyen kira rakamlarının sonuna gelmiş olacağız. Kiralama devlet denetiminde olmuş olacak.
Öyle bir limit veriyorsa sıkıntı yok bence.
Fiyatları etkiler mi sizce?
Tabii ki etkiler.
Düşmesini sağlar mı?
Sağlar. Bence.
İnşa edilen konutların tamamı satılamayacak. Böylece kiralık daire arzında artış sağlanacak.
Fiyatların yükselmesindeki asıl etken o mudur bilmem ama müteahhitlerin önünü kesmek amaçlı mantıklı bir yol olarak tercih edilebilir tabii.
Hemen bu sektörde bir canlanmayı sağlayacak. Özellikle kamuya ait arsalar şu anda devletin kontrolünde çok fazla olduğundan dolayı özel sektörde canlanacak.
Farklı ülkelerde de benzer uygulamaların olduğunu söyleyen uzmanlar projenin orta vadede çözüm olabileceğini belirtiyor.
Avrupa'nın birçok şehrinde uygulanan modeller var. Bunun gayrimenkul sektöründeki kiralık konut ihtiyacına orta vadede cevap verebilecek bir düzenleme olabileceği kanaatindeyiz.